Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Google reklamlar nasıl silinir ve nasıl hmm, hepsi şey olur, hani hiç reklam falan gelmez, onu işleyeceğiz. Ee, ne yapalım şimdiki girelim. Şimdi arkadaşlar ilk adımımızı söylüyorum arkadaşlar. İlk adımımız şu, gördüğünüz gibi çizgi, üç çizgi, kısa bir video olacak zaten bu. Gördüğünüz gibi kısa çizgiye üç kısa çizgiye basıyoruz. Bu sondan üçüncü ayarlara tıklıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir ekran geliyor. Burada da gör ha bir dakika arkadaşlar, bir dakika bir dakika baştan girelim. Ver, hmm, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir sekme açılıyor. Burada size e, burada bir dakika arkadaşlar, biz çok büyük bir yanlış yaptık. Size bir şey göstermeyi unuttum. Neyse. Öylesine bir arama yapalım. Arama yapalım hadi. Neyse neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Settings, Chrome Settings. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ayarlara girdik. Şurada şurada böyle en alta indiğinizde böyle gelişmiş ayarları göster. Bununla tıklıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, şu düzelteyim. Tamam. Gördüğünüz gibi tıkladık ve gördüğünüz gibi birçok şey geldi. En altta gördüğünüz gibi ayarları sıfırlayın. Bu en kolaydır arkadaşlar. Ayarları sıfırlayın diyoruz. Sıfırla. Hani ben yapmayacağım. Ben yapmayacağım yani yaptığım için. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kolay bir video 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 diyorum şey e, şey adımdı söyledim arkadaşlar, ipucuydu. Neyse arkadaşlar, video video kanalıma abone olma abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler.